Covid on dokuz pandemi süreci başlamasıyla beraber dünyaya etkisini aldı. Dolayısıyla ülkemizi ve şehrimizi de etkisi altına aldı. Fakat bu zaman içerisinde esnaf tabii ki kredileri vardı, borçları vardı, banka kredileri ve bir takım ödemeleri vardı. Bu sebepten dolayı esnaf gerçekten çok mağdur duruma düştü. Türkiye'de ilk defa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör bizzat kendisi beni arayarak rahat olun, esnafımıza da selam söyleyin. Biz bu işi beraber aşacağız, birlikte aşacağız. Ekonomik olarak dert etmeyin, biz esnafımıza ekonomik olarak destek olacağız diye bizi ve esnafımızı cesaretlendirdi. Ve bu zaman içerisinde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Özel Halk Otobüsü işletmecilerine araç başı iki bin beş yüz lira, totalde toplamda yirmi beş milyon T L gibi bir destek oldular. Tabii ki biz bu manada Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Hayrettin Güngör'e cidden çok teşekkür ediyoruz. Esnaflarım adına çok teşekkür ediyorum.